Arkadaşlar herkese iyi günler dilerim. Hepimiz Covid on dokuz salgını nedeniyle daha önce kazanmadığımız, e, tecrübeler kazanıyoruz. Peki insanlık tarihi geçmişte bu yaşadıklarına benzer, e, olaylarla karşılaştı mı ya da bugünkülere benzer tecrübeler elde etti mi? Bu sorunun cevabı tabii ki evet. E, ancak bildiğimiz bir gerçek var ki modern tıp sayesinde, e, birçok hastalık, e, insanoğlu tarafından mağlup edilmiştir. Bugün de alınan tedbirlere riayet etmemiz hastalıkla mücadelemizi, e, kolaylaştıracaktır. E, üniversitemizin tarih bölümünde vermeye çalıştığım Hastalığın Tarihi isimli derste ve salgın hastalıkları konu edinen akademik çalışmalarımda, e, insanlık tarihine etki eden, e, birçok salgın hastalığı, e, nacizane ele almaya çalışmaktayım. E, bu videomda Orta Çağ Avrupa'sını kasıp kavuran veba salgını hakkında genel bir, e, değerlendirme yapmak istiyorum. Arkadaşlar, <clears throat> dünya tarihine, dünya tarihinin en eski bulaşıcı hastalıklarından, en eski salgın hastalıklarından bir tanesi Avrupa tarihine Black Death yani kara ölüm olarak geçmiş olan vebadır. Vebanın etkeni olan e, basil Yersinia pestis ya da Pasteurella pestis adını taşımaktadır. Bu basil insanlara fareler üzerindeki pireler e, aracılığıyla e, bulaşmaktadır. E, İslam dünyasına e, ait kaynaklarda vebayı e, taun olarak e, görmekteyiz. E, veba kelimesinin e, karşılığı olarak kullanılan kelime taundur. E, veba e, eski Yunan e, medeniyeti döneminde ya da Roma İmparatorluğu döneminde de önemli salgınlar yapmış bir e, hastalıktır. Yapmış bir hastalıktır. E, hatta Roma İmparatoru birinci Justinianus e, döneminde e, meydana gelen ve tarihte Justinianus vebası olarak e, isimlendirilen salgın hastalık İstanbul'da önemli can kayıplarının yaşanmasına e, yol açmıştır. Ancak dünya, e, ancak vebayı dünya tarihinde meşhur eden salgın e, bin üç yüz kırk sekiz ile bin üç yüz elli iki yılları arasında devam eden e, salgındır. E, peki bu salgın niçin ortaya çıktı? Bu salgının ortaya çıkmasına etki eden e, nedenler neydi? E, aslında bu sorunun cevabı günümüz dünyasının e, içerisinde bulunduğu ekolojik durumla benzerlikler göstermektedir. Biz nasıl bugün dünyanın kaynaklarını hoyrat bir şekilde kullanıyorsak, Orta Çağ Avrupa'sında da e, Avrupa'daki kaynakların insanlar tarafından son derece kötü bir şekilde kullanıldığı ve buna bağlı olarak da bir dizi sıkıntıların ortaya çıktığı e, kaynaklarda yazmaktadır. Salgın hastalıklar üzerine önemli e, bir eser kaleme almış olan Andrei Nikiforuk, Mahşer'in dördüncü Atlası, isim, Atlası isimli eserinde Orta Çağ Avrupa'sını adeta şekillendiren e, bu büyük veba salgınının nedenlerine dair önemli tespitlerde bulunmuştur. Buna göre Orta Çağ Avrupa'sında e, devam eden uzun uzun ve sıcak yazlar, kısa ve serin kışlar köylüleri daha çok ürün yetiştirmeye teşvik etmiştir. Üretimdeki bu artış bir süre sonra Avrupa nüfusunun da hızla artmasına neden olmuştur. Ee, öyle ki yedi yüz yılında yirmi beş milyon olan Avrupa nüfusu bin iki yüz elli yılına gelindiğinde yetmiş beş milyona ulaşmıştır. Tabii bu hızlı nüfus, nüfus artışı e, beraberinde aç bir nüfusu da e, getirmiştir. E, bataklıklar kurutulmuş, tarım için yeni yerin e, araziler açılmaya çalışılmıştır. Avrupa'daki toprakların düşüncesizce kullanılması ise e, daha önemli bazı sıkıntıları beraberinde getirmiştir. Bir süre sonra toprak zayıflamış, toprağın verim derecesi düşmüştür. Bu arada aynı süreçte Avrupa'nın ikliminde de e, önemli bazı değişiklikler, olumsuz yönde bazı değişiklikler meydana gelmiştir. E, bu dönemde meydana gelen değişikliklerden, iklim üzerinde meydana gelen değişikliklerden dolayı bu sürece Küçük Buzul Çağı adı dahi verilmektedir. E, kaynaklarda bu belirtilmektedir arkadaşlar. E, neticede özellikle bin üç yüz sekiz ile bin üç yüz yirmi iki yılları arasında Avrupalıları adeta bir deri bir kemiğe döndüren önemli büyük kıtlıklar yaşanmaya başlamıştır. Birçok şehirde e, kediler ve köpekler insanlar tarafından yenilmiştir. At eti satın almak zenginlere has bir durum, durum haline gelmiştir. Yani Avrupa e, bir anlamda yiyecek bulamaz bir duruma düşmüştür. Ve nihayet vebanın başladığı bin üç yüz kırk sekiz yılına gelinmiştir. Veba üzerine önemli eserler, e, önemli bir eser yazmış olan Philip Ziegler, e, vebayı, e, bu dönemin vebasını, e, kara ölümü şöyle, e, şöyle e, özetlemektedir. Kara ölüm çok uzun bir süre boyunca çok hızlı üreyen ve böyle bir lüks için gerekli kaynaklara sahip olmayan bir toplumun ödediği kefarettir demektedir. Ve bu sözleri, onun bu sözleri adeta bu salgının ortaya çıkış sürecinde e, özetler niteliktedir arkadaşlar. Nasıl bugünkü kovid on dokuz salgını Çin'de başladıysa Avrupa'yı kasıp kavuran veba salgını da arkadaşlar Moğolistan bozkırlarında ilk defa görülmüştür.
Aslında vebaya yakalanan, yakalanan ilk Avrupalılar bir anlamda biyolojik bir savaşın da ilk kurbanları olmuşlardır. Nasıl diyeceksiniz? Bu dönemde Tatarlar Kırım Yarımadası'nın önemli bir ticaret şehri olan Kaffa'yı kuşatmışlardır. Bu şehir o dönemde Cenevizlerin elinde bulunmaktaydı. Tatarlar vebalı hasta, veba hastalarını şehrin surlarından içeriye atmışlardır. Bu durum e, savaş sonrasında Avrupa'ya, ülkelerine dönen Cenevizli tüccarlar vasıtasıyla e, veba mikrobunun ülkelerine, yani Avrupa kıtasına taşınmasına yol açmıştır. Veba gemiler ve denizciler sayesinde Avrupa'nın hemen hemen her limanına ulaşma, ulaşmıştır. Her orta çağ evinde bolca bulunan fareler vebayı, vebayı, vebayı bulaştıracak olan pireleri bir anlamda yüklenmişlerdir. Ve çok kısa bir süre içerisinde, sadece iki yıl içerisinde arkadaşlar bütün Avrupa kıtası veba hastalığıyla mücadele etmeye başlamıştır. Peki bu salgın döneminde Avrupa'nın sosyoekonomik yapısında nasıl değişiklikler meydana geldi? Belki bu noktada söyleyeceğimiz bazı şeyler biraz can sıkabilir ya da bir korku filmini anlatabil, bir korku filmini çağrıştırabilecek tasvirler ortaya çıkartabilir. Ancak kaynaklarda vebanın Avrupa yaşantısında, gündelik hayatında ortaya çıkartmış olduğu e, acı manzaralar çok net bir şekilde tasnif, e, tarif edilmektedir. Ne diyor mesela kaynaklarda? Her şeyden önce e, kara ölüm yıllarında, yani vebalı e, vebanın yaşandığı dönemlerde Avrupa'da seyahat etmek çok tehlikeli, çok tehlikeliydi. Gemiler terk edilmiş durumdaydı. Ürünler hasat edilememekteydi. Çiftlik hayvanları tele, e, bakımsızlıktan e, telef olmaktaydı. Akbaba sürüleri gökyüzünü kaplamakta ve yiyecek bulamayan aç kurtlar Paris sokaklarında ölüler için adeta köpeklerle e, savaşmaktaydı. Peki sonuç ne oldu? Tabii veba Avrupa'da çok büyük bir e, yıkımı meydana getirdi. Birçok insan hayatını kaybetti. E, bununla alakalı, yani vebanın Avrupa nüfusuna, demografik yapısına dair olan e, etkileri e, bazı kilise kayıtlarında çok net bir şekilde görülmektedir. Papa dördüncü Clement'in ölü sayıcılarının tahminine göre bin üç yüz kırk sekizden bin üç yüz elli bire kadar devam eden süreçte Avrupa'da yirmi üç milyon sekiz yüz kırk bin insan veba salgını nedeniyle hayatını kaybetti. Bu o kadar önemli bir nüfus ki e, o dönemin Avrupa nüfusunun yüzde otuz birinin e, hayatını kaybetmesi anlamına geliyor. Fransa nüfusunun yarısı, İngiltere'nin nüfusunun ise üçte biri bu salgınlarda ne yazık ki hayatını kaybetmiştir. Avrupa kıtası Bu salgın kadar etkili olmasa bile bin üç yüz altmış iki ve bin üç yüz altmış dokuz yılları arasında e, veba ile yeniden yüzleşmek zorunda kalmıştır. Bu salgınlar neticesinde e, hızla artan Avrupa nüfusunun <clears throat> nüfusunda doyurulması gereken insan sayısı e, oldukça azalmıştır can kayıplarına bağlı olarak ve Avrupa nüfusu on üçüncü yüzyıldaki nüfusuna ancak on altıncı yüzyılda yeniden e, ulaşabilmiştir. E, ilerleyen süreç içerisinde e, özellikle e, on sekiz ve on dokuzuncu yüzyılda tıp alanında meydana gelen e, gelişmeler, e, tıptaki modernleşmeler, veba ile mücadele e, konusunda e, atılan önemli adımlar bu hastalığın bir süre sonra insanoğlu tarafından mağlup edilmesini sağlamıştır. Dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dilerim arkadaşlar.